Arkadaşlar bugün top açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, Anıl Erdem'le top açılımı yapıyoruz dev ekranda. Bakalım ilk topumuzu nereden açacağız arkadaşlar. Evet, Silver Ball açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Hadi Konami. Nereye gidiyoruz? Bağımsız mı bu Anıl Erdem?
Evet, bağımsız.
Evet, kim geldi? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve stoper geldi. yetmiş beşlik Bijakicic. <laughs> Bağımsız oyuncu geldi.
Satayım.
Satalım hadi Anıl Erdem. Bijakicic'i satıyoruz. Evet ve paramızı kazandık. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk önce çöpleri açacağız. Daha sonra size sürprizlerimiz devam edecek arkadaşlar. Evet, çöpleri açmaya devam ediyoruz. Bakalım bu sefer nereye gidiyoruz? Hadi Konami.
Türkiye.
Türkiye. Gümüş top.
Gümüş top yirmi beş numara.
Kim geliyor arkadaşlar?
Geçti.
Boffin geliyor, kaleci yetmiş beş. Bunu da satabiliriz.
Bu da kalecinin.
Evet, dört yüz kırk G P'ye satıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane daha gümüş topumuz kaldı. Sonra iki tane gold ball'umuz var. Sonrasında da size çok özel sürprizlerimiz var arkadaşlar. Değil mi Anıl?
Baba yok, son şeyden sonra şeyi açar.
Tamam. <laughs> Evet, bakayım. Gene bir çöp geldi. Bunu da satabiliriz. Evet, dev ekranda top açılımımız devam ediyor arkadaşlar.
Pavlovic. Pavlovic geldi. Stoper yetmiş dört güç.
Evet, bunu da satıyoruz. Yalnız bu gümüş toplar da fena değil ha. yetmiş beş seksen arası güçleri var. Şimdi altın top açıyoruz. Dev ekrandayız. Arkadaşlar.
Çin. Çin geldi.
Çin'den sarı top. on numara. Hulk geliyor. O Hulk bayağı güçlüdür. Bunu satmayalım bence. Takımda dursun. Arkadaşlar fena değil. İdare eder işte. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz top açılımına. Bir sarı topumuz daha var. Bu sefer kim geliyor? Dev ekrandan bakıyoruz arkadaşlar. İspanya. Sarı top. Evet, Hollanda formasını giyiyor bizim takımımız Hollanda arkadaşlar. Defansif orta saha William geliyor Sevilla takımından. Evet arkadaşlar, sarı toplarımız bitti. Şimdi sürprizimize geçiyoruz.
Baba satayım mı?
Sat bakalım hadi kaç paraya gidiyor. Bakalım bin yüz seksen G P'ye satıyoruz arkadaşlar.
Evet Anıl Erdem, şimdi sürprizlere mi geçiyoruz? Yok, daha sürprizlere geçmiyoruz arkadaşlar. Birkaç tane de yetenek avcısı açacağız. <laughs> Evet, kim geliyor bakalım.
İskoçya geldi.
Evet arkadaşlar, İskoçya'dan bir futbolcu geldi.
İskoçya. Gribowski geldi.
Bunu da satalım. Bunu da sattık arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar şimdi sürprizlerimize geçiyoruz.
Evet, sürprizlerimize geçiyoruz arkadaşlar.
Bu
Sürprizi ben de çok merak ediyorum.
Ben bu taraftan mı açayım yoksa bu taraftan?
Vallahi sen bilirsin Anılcığım, hangisinden istiyorsun? Ama Ronaldo'muz var, istersen Messi taraftan açalım. Anıl Erdemciğim.
Yok, bir bu taraftan bir diğer taraftan.
Tamam, hadi bakalım. Evet, kim gelecek? Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi bir siyah top. Hadi bir siyah top. Evet, beyaz top geldi arkadaşlar. Resmen çöp geldi. Evet, gelen futbolcuları.
Vlahovic geldi, Zivkovic geldi ve C C H S geldi.
Evet arkadaşlar. Neyse geçelim. Bir top daha açacağız arkadaşlar.
Ma bunları geçeceğiz zaten çünkü G P ile satılıyor.
Evet. Hadi bakalım Anıl Erdem. Aç bir top daha. Hadi Konami. O Neymar falan var galiba. Messi var burada. Bakalım kim gelecek. Michael Up dönüyor arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz? Fransa'ya gidiyoruz. Hadi bir Fransa'dan. Siyah top Paris Saint Germain. Benzema galiba bu. Benzema oğlum. Benzema mı? Bakalım.
Benzema Paris'te değil ki.
Ha, pardon. E, Icardi geliyor.
Icardi.
Santrafor. Yani bize daha iyisi var. Neyse kalsın bakalım.
Ben zaten G P ile satılıyor.
Evet. Bence hep Messi'li taraftan açalım Anıl Erdem.
Şimdi tamam.
Hep buradan açalım bence. Evet, bir top daha açıyor Anıl Erdem. Bakalım bu sefer kim gelecek arkadaşlar. Heyecanlı mısın Anıl Erdem?
Evet.
Hadi bakalım.
İngiltere sarı top yirmi numara.
Evet, kim geldi?
Samatta geldi, Rodrigo geldi ve T Tomiyasu.
Evet arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Öbür en baştaki niye böyle sarı? F Legend mı o?
Yok.
Ha, böyle sarı ya.
Sarı top diye.
Ha, tamamdır. Hadi bakalım. Top açılımına son hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha top açılımımız bitmedi.
Evet. Bir...
G P'miz yüz elli üç bin iki yüz altmış iki.
Oo. Daha bayağı G P'miz var arkadaşlar. Biz bu G P ile daha altı tane daha top açarız.
Şimdi yüz yirmi.
Hadi be Konami. Göster bize büyüklüğünü.
Rusya.
Rusya mı? Kesin çöp gelir. Evet, çöp geldi arkadaşlar. Beyaz top geliyor. Hollanda'mıza yakışmayacak isimler bunlar arkadaşlar.
Erigoni, Melemos, Bremer.
Evet, bunları da geçelim. Hadi bir top daha Anıl Erdem. Bakalım bu sefer şansımız yaver gidecek mi?
Paramız yüz yirmi sekiz bin iki yüz altı.
İst- Evet. İstersen burada hangi futbolcular var? Bunları bir göster Anıl Erdem. Çıkma olasılığı olan futbolcuları görelim. Evet, Messi var.
Ne?
O Neymar var.
Ben şu neden böyle biliyor musun? Aldık diye.
Ha, evet.
Neymar,
Evet, Neymar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Alisson Becker,
top açılımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Anıl Erdem bir top daha açıyor. Bakalım bu sefer kim çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
Arjantin,
Sarı top.
R C A, Racing,
Evet. <laughs> Evet, bu kimmiş Anıl Erdem?
Lopez, bir tane bir tane daha Lopez, T Q.
Ve Tiquinho Soares. üç.
Arkadaşlar dev ekranda top açılımımız devam ediyor. Baba bu box draft'ta son top olsun mu?
Bence daha devam edelim Anıl Erdem. üç tane daha açalım bence. Para kazanırız ya. Para nedir ki Anıl Erdem? Paraları kazanırız, sen merak etme.
İngiltere. Siyah top ye.
Siyah top. Kaleci galiba bu.
Kaleci. Bir numara. Çok Alisson Becker.
Yeah! Efsane bir isim çıkartıyoruz.
Alisson Becker.
Liverpool'un kalecisini çıkardık.
Alisson Becker.
Evet, bu var ya Anıl Erdem, buradaki üçüncü en güçlü oyuncuyu çıkardık. Messi ve
Alisson Becker.
Messi ve Neymar'dan sonra bir açar mısın buradan çıkması olası oyuncuları? Bir. Evet, buradan kimler çıkıyordu bakalım. Bakın arkadaşlar. Ee, Messi ve Ronaldo'dan sonra en güçlü futbolcum dedin.
Mane, Cavani, Vidal.
Bir şey diyeceğim. Bir de e, şeye basar mısın? E, şu Neymar'ın üstüne basar mısın bir Neymar'ın?
Evet, tamam. Neymar'ın.
Evet, şöyle mi gözüküyordu? Yok. Bir kapat bunu, kapat Anıl Erdem. Şuradan bir arama sekmesi var ya, ona basar mısın?
Hı hı.
Heh, evet. Heh, işte bak burada üçüncü en güçlü futbolcuyu çıkarmışız Anıl Erdem. Evet, Messi ve Neymar'dan sonra ya Messi çok yakında ama olmadı. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Oyuncu çıkarmaya devam ediyoruz. Tekrar deniyoruz şansımızı. Hadi Konami.
Hadi Konami.
İngiltere. Siyah top.
Gene siyah top.
On numara. David Luiz mi bu ha?
Olabilir. Chelsea'li galiba bu.
Bu David Luiz mi?
Kim çıkıyor?
William.
William da William çıkıyor arkadaşlar. Brezilyalı.
Badur bunu alırım çünkü bizim S, S'de yumuşak G A'mızın gücü ondan az.
Evet. Oo, o sağ açık mıydı?
He he.
Tamam, çok iyiymiş.
Sağa çıktı.
Tamam, süper. Hadi devam ediyoruz. Son iki topumuz arkadaşlar. Kim gelecek? Çok heyecanlıyız.
E G P yetmedi.
Allah, İspanya, hadi Messi mi? Hadi be. İspanya gelince bir heyecanlandım Messi olabilir diye.
Ba iki top daha açamayız baksana.
Ya bununla beraber iki top. Hadi bir tane daha açalım onlardan. Hadi son topumuzu açalım. Evet, Anıl Erdem son topunu açıyor.
Bak son topumuzu buradan mı?
Bence buradan devam edelim Anılcığım.
Emin misin?
<laughs> Sen bilirsin, hadi hangisini istiyorsan sen aç.
Paramız az.
Ben para kazanırız, bir de aldığımız çöpleri satarız. Oradan gene para kazanırız. Bir de şeyde e-futbolda bir elli bin daha kazanma hakkımız var ya, onu da kazanırız. Paramız bol. Hadi sen bir top daha aç diyorum ben. Bir şansımızı deneyelim Anıl Erdem. Evet, Anıl Erdem yetenek avcılarına geldi. Yetenek avcısı açacağız arkadaşlar. Bakalım kim gelecek yetenek avcısından.
Va bence daha Boxer'dan açmayalım.
Tamam. O zaman Anıl Erdemciğim, yukarıda bir e, My Club paramız var. Onunla bir siyah top açalım mı sence?
Nasıl ya?
Nasıl dersin? Şu yukarıdaki My Club paramızla bir top açalım mı?
Nasıl ya?
yüz yirmi beş My Club paramız var ya.
He.
Onunla mı açsak acaba?
Evet onun da açalım.
Hadi onunla açalım onlardan.
Va bunu satayım mı?
Bunu mu sat tabii ya, çöp bu ya.
Sattım. Baba hadi My Club paramızla bir tane aç.
Evet arkadaşlar. Anıl Erdem My Club parasıyla açacak bu sefer. Çok heyecanlıyız.
Özel temsilciler. Bak. Hı, bunu da açayım.
Evet, bakalım kim gelecek. Hadi bakalım. Evet, Euro, Euro iki bin yirmi starlarından siyah top.
O bu ne?
Bu kim? Türk mü bu?
Yok Türk değil bu.
Evet.
Polonya'ymış.
Polonya Lewandowski mi acaba? Lewandowski isteriz.
Zelin.
Zielinski, Napoli'den Zielinski geliyor. Bunu da takıma koyabiliriz. Evet arkadaşlar, top açılımımız bu kadardı.
Yok bu kadar.
Aa, daha devam mı ediyoruz? <laughs> İnanmıyorum arkadaşlar.
<laughs> Yetenek avcısında da.
<laughs> Bir tane daha yetenek avcısı açalım. Anıl Erdem.
Evet, gene bir çöp gelecek. Tabii ki yetenek avcısından kim gelebilir başka?
Bronz top.
Evet, böyle bir çöp geldi. Satabiliriz.
Devam ediyor arkadaşlar top açılımımız. Top açılımımız devam ediyor. Hı hı. Brezilya. Çöp.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Baba ne? Arkadaşlar top açılımımız bu kadar. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yandaki çan tuşuna basmayı unutmayın.